Abi orada bir tane zamanda buraya zabıta girmişti. Bundan 3-4 sene oldu. Oraya çocuklar geldi abi. Abi böyle bir kışın içinde böyle komple böyle altında şu ormanın şeyi var, şundan var ya, ondan şunu bulmuş. İşte abi gittik yavaş yavaş, ben var, hanım var, bizim oğlan var, ufak bir kız var, tamam mı? Abi içeri domuz yapmış. Ama var ya 10 tane domuz rahat var. Bir yaklaşık domuzlar bir çıktı var ya böyle yani. Ya şöyle.
Evet. Burası gölet yoluna giden yolumuz. Burada göründüğü gibi hobi bahçelerimiz mevcut. Halen yapılmakta etrafında. Yine bizim bahçemiz hobi bahçesi için manzarası olan ve deresi olan, suyu olan bir arazi. Şimdi bak araç burada geçiyor. Trafik sorunu yok, yol sorunu yok, su sorunu yok. Elektrik sorunu yok. Bak elektrikler burada mevcut. Şimdi biz tarlamıza yoldan, bu yoldan giriş yapıyoruz. Gireceğimiz yol burası. Giriş yolumuz ta ki tarlanın alt ucuna kadar gideceğiz. Oradan ötesi zaten temizlenip hobi bahçesine uygun. Mevcut yolumuz burası efendim. Burada şehirde oturan esnaf abilere, memur abilere böyle 12.400 metre olan yerimiz, yani ikişer dönüm olsa, güzel de hafif böyle istinat duvarları yapılsa, 6 arkadaş, 6 meslektaş, 6 akraba ya ikişer dönümlük olarak harika manzarası olan bir yer. Bak hemen karşıda zaten şehir merkezi. Yakında alayım. Göründüğü gibi. Evet efendim. Bak yine burada bir sanırım esnaf bir abimiz kendine göre bir yaşam alanı yapıyor. Bahçesinde yemişlerini ekmiş. Süper. Kendini sevenlere, kendine yatırım yapmak isteyenlere harika fırsat. Bak mevcut yolumuz bu.
Hiçbir zaman kapanmayacak. Doğa harikası. Her şey doğal. Doğal bir yaşam için. Bak, burada vatandaşımız bahçesini kurmuş. Yine elektrik sorunu yok burada.
Evet.
Bak burada mevcut ağaçlar var. Oksijen bol. Bedava oksijen. Bak yine burada başka bir arkadaşımız kendine göre bir yaşam alanı belirlemiş. Evet. Şimdi yol burada şu anda bitiyor ama sanırım buradan bir geçit hakkı sorun olmaz.
Dere kenarı boyu olabilir.
Dere burası kenarı, evet. Bu derenin kenarından gerektiğinde buradan geçit hakkı alınır. Evet. Hobi bahçesi için dediğim gibi 6 arkadaş, 6 meslektaş, 6 akraba, 6 kardeşe gayet güzel, meyili olan, manzarası olan, yine burada işte arazimizi göründüğü gibi bak şurada meyil gözüküyor. Ufak bir istinad duvarları da yapıldığı zaman şurada akan deresi var. Su sorunu yok. Manzarası var. Buradan şehir gözüküyor. Orman içinde. Etrafı ormanla çevrili. İşte geldiğimiz arazimizin alt sınırı burası. Diğer videolarda da mevcut. Onları da birleştirip işte az önce diğer videoda bahsettiğim erik, sınır, arazimiz ta öbür şeye kadar gidiyor, çalılara kadar gidiyor.
Şu anda güneş belki şaşırtabilir ama arazimiz burası. Bu parmağımın ucunun bak sınır hafif orada o buğday eken kardeşimiz bizim arazimize geçmiş. Çalılardan az ötede tutuyor böyle. Karşıdaki o tümpe yüksekliği olan alt sınırından başlıyor. Ta ki karşıda çalılara kadar olan 12.000 metrekare arazimizin sınırı buradan böyle bitiyor. Buradan da geçebileceğimiz yer. Gayet harika bir, mükemmel bir yer. Arazimizin alttan görünümü. Karşıda meşhur eriğimiz. Orada kavak ağacımız. Ta ki öbür tarafa kadar gidiyor sınırlarımız. Görünen o çalılardan öte gidiyor. Yerimiz böyle meyilli bir arazi. Şu an için tam tarlanın ortasındayız. 12.400 metre olan arazinin tam ortasındayız. Göründüğü gibi şu yamaçlar bizim sınırımız burada. Şu düz olan havza böyle bizim. Bu şekilde yamaçlar sınırımız. Diğer sınıra doğru ilerliyoruz.
Şu anda tarlamızın sınırındayız efendim. Şu anda burası tarlamızın sınırı. Diğer bu görünen yer. Tamam geliyorum. Tamam tamam. Tarlamızın sınırı burası. Yol mu var orada? O zaman aşağıdan gelen yol var.
Buradan girmiş, buranın herhalde bir adam herhalde buradan girmiş çıkmış buraya yani.
Oradan da bir yol var.
Evet abi.
Karşıdan da gelen bir yol var. Ya üstten mi geliyor? Nasıl oluyor?
Bunlar hep bizim bunlar hep açılması lazım.
Anladım anladım.
Bunlar hep hani açılması lazım.
Evet, bu çalılık açılması lazım.
Evet abi.
Bu tarlanın içinde hatta o buğday tarlası geçmiş.
Geçmiş iyi girmiş yani.
<laughs> Hemen hemen bir dönümden, bir buçuk dönümden iki dönüme yakın yer kullanıyor orada.
Evet. Aynen abi. Evet.
O zaman onu diyelim, bulalım onu. Bu düzlüktemiş. Bak burada akan deresi var bunun. Tamam, süper. Yerimiz burası. Yukarıda işimiz yokmuş bizim. Derecek gelinirmiş.
Sulak böyle ya, böyle şey bir yer değil baksana.
Hayır, deresi var.
Evet.
İşte önemli olan burada bu derenin olması ama bu çalılar tabii uzun zamandan beri temizlenmediği için
Abi erik bunlar burada. Maşallah eriğe bakar mısın eriğe?
tabii.
Erik bizim abi.
He, maşallah bak ya.
Maşallah. Abi bundan götürelim bundan bayağı bir yani.
Nasıl götüreceksin?
Ben götürürüm, hallederim abi.
<laughs> Nasıl götüreceksin? Bahçedeki eriğimiz efendim. Şuraya bakın. Maşallah. Allah vermiş.
Abi maşallah ya.
Allah vermiş.
Lokum lokum.
Erebildin mi? Erebildin mi? Bak kavak ağacımız da var. Sulak yerin.
Abi erik de var ya inan bir ton erik var, bir ton.
Vallahi. Tam bu kışı çıkaracak ha.
Rahat rahat. Abi ben bir kap getireyim arabadan ya.
He? Arabadan mı?
Hı hı.
Toplayabilecek mi ki?
Abi rahat rahat.
Allah Allah. Yerimizin sınırı burada efendim.
Alttan görünümü arazinin.
Doğru abi. Daha iyi
Bahsettiğim gibi yolun bittiği yer burası. Ama dilerseniz ormaniyeyle görüşüp şuradan yine bu sınırdan aynı böyle parmağımın gösterildiği gibi buradan bak karşıki çalıların olduğu yerden kavağın oraya kadar zaten bizim alt sınırımız oradaydı. O deredeydi. Yine oraya bir bağlantı yolu. Yani şu yollar devamı olarak aynen bu şekilde bir yol açılma ihtimali var. Tabii ki bölge müdürlüğünden görüşmek lazım. Yani olursa bu şekilde olur. Resmi olarak. Yani yerin meyilli olması hobi bahçesi için gayet harika. Ufak bir masrafla istinab duvarları yapılıp çok da güzel manzaralı bir yer olur. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun efendim. Nerede kaldı Ahmet abi? Ha orada, tamam. He? Yolca gidelim. Yolca gidelim, 5-10 adım fazla gidelim.
Evet. Ayaklarım var ya belki o 50 tane şey bitti oldu ya.
He?
Ayakkabı takım bütün o şey var ya, kilo şey var ya.
Benim yine çalı yırttı parmağımı.
Vallahi.
Olur mu ya? Yani en azından <clears throat> arabadan <clears throat> buraya kadar gelinir. Bu önemli çünkü. Tabii bak burada yapı var. İnsan da var galiba burada. Ses geldi. Çünkü oradan temele az bir mesafe var. Savaş.
Hı.
Bu orman yolu ya bu.
Şöyle geçsek şuradan abi ya.
Geçmeyelim.
Hı? Orada amca var ama.
Geçmeyelim. Bir dakika, bir dakika geçmeyelim. Yol, bulalım biz yolumuzu.
Hem soralım adamı. Abi yol buluruz.
Soracağız da.
Yol burası kolay abi ya.
Dur şimdi.
Abi şuradan karşıya aşağı bak yola çıkıyor şu yola.
Heh. Şuraya bir ben onu anlamaya çalışıyorum.
Evet evet.
Bir dakika şimdi. 5 adım gelir soru, sıkıntı yok. Hı. Heh. Oraya değil de. Heh, gördün mü?
Hı, evet evet. Aha.
Yani heh, buradan girdik mi direkt onun hemen temelin altına çıkacak.
Buradan girmek lazım hakikaten yani. Evet direkt oraya çıkacak yani. Evet evet. Hiç böyle ayak ayak batmayacak hiç.
Hobi. Hayır, batmayacak. Ben onu anlatmaya çalıştım.
Hakikaten ha. İyi yol doğru demek yani şurayı.
Heh.
Ulaşım var yani.
Heh, bütün mesele o zaten.
Hakikaten ha ulaşım var abi ya. İyi güzel.
Bak şimdi buradan geldik mi doğruca oraya gidiyoruz.
Evet evet evet.
Hatta bir yol yürüyüş de yaparım ben.
Hı.
Tarlaya bu şekil giriyoruz diye.
Evet evet.
Anladın?
Doğru doğru.
Yolu var mı? Var abi. Burası bak etrafı çünkü hobi bahçeleri. Anladın? O da hobi bahçesi olabilir.
Hı hı.
Tabii şimdi olayı farklı oldu bak. Olay değişti burada.
Kesinlikle abi ya. Ama çok verimli bir yer abi. Her taraf ceviz ağacı. Yani toprak çok verimli.
Şimdi bak. Bu nereye gidiyorsa.
Bu gölet yolu orası. Gölet yolu orası abi.
Heh.
Bak hemen şurası gölet abi. Şu kulübe şey var ya bak yani.
Tamam. Heh. Bak çünkü burası hobi bahçelik.
Onun arka tarafı gölet.
Bak şimdi gördün mü?
Evet abi. Hı hı. Yukarıda bak hobi bahçesi. Burada hobi bahçeleri var.
Şimdi bu başlık çok önemli. Bak. Anladın? Aynı şey burada da değerlenir.
Evet, evet.
Heh. Heh. Şimdi Savaş. Bak abi. 2 dakikayla hiçbir şey olmaz.
Hı hı.
Ben şimdi buradan bir giriş yapacağım.
Tamam.
Tarlamızın giriş yolu burası.
Hı hı.
Bir giriş hem konuşacağım.
Okey. Ben susayım.
Ondan sonra oraya kadar gideceğim.
Ben susayım abi.
Arazimizin alttan görünümü. Karşıda meşhur eriğimiz. Orada kavak ağacımız. Ta ki öbür tarafa kadar gidiyor sınırlarımız. Görünen o çalılardan öte gidiyor. Yerimiz böyle meyilli bir arazi.